Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi kanalımızın Brawl Stars'ta kulübünü oluşturuyoruz. Ee, rozeti kırmızı taç olsun. Kulübümüzün adı tabii ki de Demir Tören. Demir Tören yazdık ve açıklamamızı koyalım. Uzaktan mı adamsınız yoksa adamlıktan mı uzaksınız? <laughs> Adamlıktan mı uzaksınız? Uzaksınız. Ee, Demir Tören YouTube resmi Brawl Stars kulübüdür. Kulüp, kulübüdür. Gelene gelene tırnak şöyle yapalım. Sesini gelene H G, gidene G G yazalım. Bence fazla iyi laflar bulduk. Ee, şuraya tırnak işareti koyalım. Ardından de hashtag Demir Tören yazalım. Hashtag Demir Tören. Ha, sığmadı. Tamam, bu kadar yeter bence. Ee, kupa sayısını şimdilik sıfır yapalım. Katılım açık olsun şimdilik. Evet, aile dosyasını açtım ve oluşturdum kulübü. Evet. Demir Tören Brawl YouTube resmi YouTube YouTube yıldızı olmuş. Abi şunu düzeltelim. Ee, çok güzel ama neyse. YouTube YouTube yazalım şöyle. Evet, Brawl Stars resmi kulübüdür. Resmi kulübüdür.
L L H G Gelene H G, gidene gelene H G, gidene G G yazalım. Bu kadar, evet. Şimdi tekrar yazalım. Evet, yıldız falan çıkmaz, evet. Şimdi gördüğünüz gibi şu arama butonu Demir Tören yazınca bizim şeyimiz çıkıyor zaten üstte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bekliyorum bekliyorum hepinizi. Gelin çabuk, beni yalnız bırakmayın. Ee, bu video buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda sizinle birlikte tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.